Meslek pazarda pazarcılık yapıyorlar falan. Aa mala bak eşek olmuş falan. <laughs> Benim durumum o. <laughs> İlk oyunum çok berbattır açıkçası. Ama keyif aldım mı aldım. İlk kazandığım param. Yani
Hatırlıyor musunuz ne kadar kazandığınızı?
marka vere, veremiyoruz değil mi burada?
Veremiyoruz.
O zamanlar çok yaygın bir kot vardı, bilmiyorum.
Ha, herkes bilir.
Ha.
Hani renkli falan olanları da evet.
beş yüzde başlayan yok. Ha. Onu almıştım, taşlanmış kot. Bir de ayakkabı almıştım, spor ayakkabı.
Fena para kazanmamışsınız o zaman.
Fena para kazanmamışım. <laughs> Sonra e, Ekin Tiyatrosu'yla oradan ayrılan birisiyle bayağı bir turne yaptık yani. İşte Kenan Evren tahttan indi. on iki Eylül'den sonra seçimler oldu.
Orayı da taht diye nitelemeniz enteresan oldu.
Ah. Valinin, yani işte yerinden indikten sonra valinin, valinin yardımcısının yardımcısı biz bu ihtilali niye yaptık, ne tekim diye görünce demiş ki bunlar alay konusu, yasaklayın. Bakmamış.